I fall in love too easily. I fall in love.
Merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Bengisu ve bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben L G S'yi atlatmış bir dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Yani ben L G S'ye gireli bir yıl bile olmadı. Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Puanım böyle çok tartışmalara sebep oldu. Çünkü ben herkese açıkladım, böyle on üç bin kişiye <laughs> falan bir şey açıkladım ki o video o kadar fazla izlendi, o kadar fazla patladı ki hani tam böyle sonuçlar açıklandığı günden bir hafta sonra falan yayınlanmış bir videoydu ve patladı yani aşırı. Tabii ki yorumlarda tahmin edebiliyorsun işte kesin videodan sonra ağladı, işte ne bileyim bu mu senin olayın falan şeklinde birçok yorum geldi. E, ve bugün üç başlık var. üç başlık. Belki dört olabilir. Hiçbir şey yazmadım. Doğaçlama olarak böyle bodoslama gideceğim. Şimdi ilk başlığımız L G S öncesi deneyimler, hedefler, hangi okulu istedim, neresi olsa iyi olurdu dedim. İkinci başlığımız L G S günü. L G S'den iki gün önce, L G S'den iki gün sonra bu tarz şeyler. Ee, üçüncüsü sonuçlar açıklandıktan sonra sonuçlarım hakkında düşünüyorum. İşte sonuçlar açıklandıktan sonra ne oldu, ne bitti. Dördüncüsü e, ben ne düşünüyorum hani bu L G S'den sonra. Umarım kısa bir video olur. Hani böyle yirmi dakikanın altında tutmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Şimdi L G S çok büyük bir konu çünkü bizim eğitim sistemi sürekli değişiyor. Ve ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim hedefim hiçbir zaman fen lisesi olmadı. Puanımı yine söyleyeceğim bu arada. Birazdan muhtemelen söylerim. Şu an direktmen bodoslama söylemeyeyim. Birçok kere e, öğrenirsiniz zaten bu videoda puanımı. Yüzdelik dilimimi tam hatırlamıyorum. Onu çok şey yapmayın. Ben hiçbir zaman doksanlık bir öğrenci olmadım. Ben hep e, seksenlik, işte yetmişlik, yetmiş beşlik, seksenlik bir öğrenciydim. Hiçbir zaman da üstünü beklemedim. Tabii ki hedeflerin olsun. Bu güzel bir şey ama hani benim yaptığım bana yetiyordu. Kendimi hiçbir zaman bu konuda küçümsemedim. Yapsam yapar mıyım? Evet ama asla yapmadım. Burası da ayrı bir konu. Ben tiyatro istiyordum. Evet, sahne sanatlarıdır, tiyatrodur. Ben bu tarz şeyler istiyordum çünkü hep böyle oyuncu olmak istemişimdir. Hep böyle tiyatrocu, hep böyle sahnede olmak istemişimdir. Ama şarkı söyleyemezdim çünkü bir sesim yoktu. Ee, konuşurken olabilir ama şarkı söylerken cidden yok. Sonrasında e, ben hep böyle düşündüm. Sonrasında işte birkaç kişiyle konuştuk, ettik falan hani. E, akrabalardır, arkadaşlardır, öğretmenlerdir. Hani kime söylesem herkes aa çok güzel, işte birkaç kişi vardı güzel sanatlara giden falan. Resim olmadıkça, bir piyano çalamadıkça, keman çalamadıkça, bir resim çizemedikçe insanlar sizi küçümsüyorlar. Maalesef ki bu böyle. Ve ben e, Moda'da bir e, okul istiyordum. Tabii ki burası bir özel okuldu ve benim burslu kazanmam gerekiyordu. Yani ben özellikle burslu kazanmak istiyordum aslında. Ama tabii ki bu çok böyle e, uzak bir hayaldi. Tabii ki çok bu böyle uzun sürmedi. Şöyle düşündüm. Burası Türkiye.
Başarılı bir şekilde bir yere gelenlerin çoğunun arkasında, herkes demiyorum, çoğunun arkasında ya saçma sapan bir kitle var ya da bir kayırma var. <laughs> Hani böyle düşünüyorum. Şimdi günümüzde bakın mesela Merve Bella Bella, ne bileyim hayal mi gerçek mi, işte süper kahramanlar. Hepsi kimden çıkıyor? Ya YouTube ya TikTok fenomenlerinden. Bu yaşta çok iyi başarıları var belki. Ben bilmiyorum. Hiçbirini takip etmiyorum. Zamanında böyle bir YouTube bataklığında olduğum zamanlar o kişileri de izleyip görüyordum yani. Ama e, hepsi ya YouTuber'lıktan köşeye dönüyorlar ya TikTokçu olup şarkı çıkartıyorlar ya da seçmelerde birinin şeyiyle öne geçiyorlar işte. Onun torunu oluyor, onun bilmem nesi oluyor. Öyle giriyor oralara. Ha, ajansla girip bunu yapma imkanınız var mı? Var. Ben birçok ajansa kaydoldum mesela. Hani defalarca kaydoldum. Aynı ajansa iki üç kere kaydolduğum oldu. Fakat hiçbirine gidemedim. Ben üçünden dördünden geri dönüş aldım. Ama Covid zamanıydı. Kasım'da bir tanesi Sen Çal Kapımı e, dizisinde bir rol için seçmelere çağırdı beni. Ama sonrasında hemen yasaklar başladı ve ta bizden karşıya gitmemizi istiyordu ki biz Anadolu yakasının ta ucunda oturuyoruz. Bu da çok mümkün değildi dolayısıyla. Çalışan bir ailenizde olunca. Neyse, böylece vazgeçtik. Hedefiniz olması çok güzel bir şey. Bir hedefiniz olsun. Hiçbir zaman gitmek istediğim okulun resmini çıkartıp masama asmadım. Kararsız bir insandım. Hala öyleyim. Hala tereddütlerim var. Her şeyi çok düşünmekten dolayı sürekli karar değiştiriyorum. Ama yani ben e, çok çalışmadım dediğim gibi. Ben işte aman ben çok çalıştım. Dershanelerde süründüm. Oraya gittim, buraya gittim, oraya para döktüm. seksen tane test kitabı bitirdim. İşte ben sınıfın gözde öğrencisiydim. Ama bu puanı aldım, yıkıldım, kafamı duvarlara sürtüyorum demedim. Ki bence asla da bunu diyecek bir insan değilim. Gözünüzde öyle miyim değil miyim bilmiyorum ama asla değilim. Ben dershaneye gitmedim, okulumun kursuna gittim. Hayatımda hiç dershaneye gitmedim. Belki lise zamanında giderdim ama şu anda Covid var. Okulun kursuna gittim. Hiçbir zaman öyle seksen doksan tane test kitabı bitirmedim. Her zaman işte sözele e, daha çok bir ilgim vardı sayısaldan. Ama e, dediğim gibi işte bu tiyatro olayı falan fos oldu. Hiçbiri olmadı. Şu anki okuduğum liseyi e, özellikle araştırıp istediğim bir lise miydi? Yok. Burada hiçbir lise araştırdım mı? Bir tane P A L vardı, Pendik Anadolu, onu araştırmıştım. Onun dışında başka hiçbir şey araştırmadım. Pendik Anadolu'da e, ortalamayla alıyordu. Ben iki üç puanla falan kaçırdım diye hatırlıyorum. Çok e, hiç bir hesaplama yapıp hiçbir yere bir şey yazmadım. Yani dediğim gibi öncesi süreç benim için böyleydi. Son üç dört gün kala böyle bir Çalıştım işte, üstünden geçtim. Faydası oldu mu bilmiyorum ama zararını da görmedim. Hani böyle bırakın son bir hafta dinlenin falan. Ben aksine son iki hafta falan çalışmaya başlamıştım. Ha ama bütün dönem aşırı güzel bir şekilde çalışırsanız, aşırı güzel bir şekilde çalışmanıza bence hiç gerek yok. Hani konuları bilin, tekrar edin. Hani bir sınavdan doksan alıyorsanız L G S'de düşük almanızın iki sebebi vardır. Ya stres yapıyorsunuzdur ya da sınavda kopya çekmişsinizdir. Yani bu iki sebepten başkası bence olamaz zaten. Neyse ki L G S işte günü geldi, çattı böyle sabah yedide falan uyandınız, gittiniz okula. Böyle orada bizi sıraya sokuyorlar. Tam o zaman Covid vardı ya. Bir de benim arkadaşlarım, öğretmenlerim, işte çevremde L G S'ye girmeden önce bunun araştırmasını yapanlar bir sene zor, bir sene kolay, bir sene zor, bir sene kolay e, skalasının işlediğini söylüyorlar. Biz zoruna girmişiz, öyle söylüyorlar. Bu seneki daha kolay olacakmış. Ondan sonraki sene zor, ondan sonraki sene kolay. Bu şekilde gidecekmiş. Biz zoruna denk gelmişiz. Öyle söylüyorlar. Ve sonrasında e, biz de böyle bahçeydi. Ben böyle tabii biraz hafiften böyle boynuma iğneler batıyormuş gibi böyle bir his e, oluyor bana. Böyle heyecan falan filan. Sınava giriyorsun, önüne kitapçığı veriyorlar. İlk başta bir telaş yapıyorsun. Ben hep sözelciydim. Sözelden de e, yedi yanlış çıkardım toplamda. Sayısal felaketti, onu hiç sormayın. Sonra işte böyle giriyorsun ediyorsun, bakıyorsun. Bu muymuş ya? Hani böyle sözelden çıkınca oh ya bu muymuş yani, bu muymuş L G S? Hiç böyle aksiyon olmadı. Kimse kimseden kopya çekmedi. Kimse bayılmadı. Kimse düşmedi, ölmedi. Yani işte böyle önünüze bakın diye alt gözlüğü de takmıyorlar zaten. Hani sağınıza böyle solunuza bakıp böyle isterseniz oturun orada size verdikleri şekerleri yiyin. Kimse size hiçbir şey söylemiyor. Ben kendi okulumda girmiştim işte. Hava da güzeldi şansıma. Kötü bir hava da yoktu. Böyle sözelde benim e, şeyim var mesela. Şimdi L G S ikinci bölüme geldiğimize göre biraz küçük bir pişmanlıklarımdan da bahsedeyim. L G S'de ben yedi yanlış çıkardım sözelden. Çıkardığım yanlışlar din ve sosyal üzerineydi. Ki şu olay beni çok üzdü. Hani böyle üç yanlış bir doğruyu götürüyor ya. Ben sosyalde üç yanlış yapmıştım ve o bir doğruyu götürmüştü. altı sorudan dördü bende yanlış çıkmıştı. Ve o beni çok üzmüştü. Dinden bir yanlışım çıkmıştı. Türkçeden de iki yani iki yanlışım falan çıkmıştı. O da dil bilgisindendi. Türkçe'de hep dil bilgisi soruyorlar. Asla kasmanıza bence <laughs> gerek yok. Yani dil bilgisi diyorum işte, paragraf soruyorlar. Dil bilgisi sorularını da çoğunlukla yaptım yani. Türkçe gayet iyiydi benim için. Sosyalde dediğim gibi pişmanlığım var. Keşke daha iyi yapsaydım, keşke daha iyi okusaydım. Hiçbir zaman bu arada kronometreyle soru çözmedim. Hani yetişiyor mu yetişmiyor mu? Genelde hızlı çözen biriydim. İşte hiçbir zaman da kronometreye soru çözmedim, öyle söyleyeyim. Ama sayısal değil, sözel. Sözelde böyle ufak bir telaş yaptım sona doğru yetiştiremeyeceğim diye. Tam ucu ucuna bitirdim. Hiçbir soru bırakmadım ama sosyal biraz şeye geldi. Hani nedir o işte, sallamaya geldi demeyeyim, aceleye geldi. O yüzden muhtemelen o şekildeydi ama en büyük pişmanlığım odur. Keşke sosyal öyle yapmasaydım. Çünkü yapabileceğim sorulardı. Her biri yaptığım sorulardı daha öncesinde.
Ama maalesef ki olmadı. Sosyal öğretmenlerimi de lise hayat, ortaokul hayatım boyunca çok sevdim. Şimdi e, ben hemen söylüyorum. Yine on dakika bakın tamamlanmadan bu video. Ben üç yüz kırk aldım. Benim hedefim zaten üç yüz elli üç yüz altmış öyle bir şeydi. Hiçbir zaman dört yüz, dört yüz üç, dört yüz on, dört yüz on üç falan beklemedim. Ve ben dört yüz kırk aldım. yüz ekliğimde yirmi iki falan filandı. Çok daha kötü olan arkadaşlarım vardı. İşte ne bileyim. Eski sınıfımızda bir tane e, sınıfımızda bir kız vardı. Sonradan gitti falan filan. Hiç tekin bir tip değildi zaten. Ha bir zamanlar arkadaşım idi. Neyse oralara girmeyelim. Mesela çok kötü almıştı ama şu an bir okula gidiyor. Ya da ne bileyim işte herkesin serseri diye adlandırdığı kız vardı. Ee, o da arkadaşımdı. Şu an bir okula gidiyor mu? Gidiyor. <laughs> Ama ne oluyor? Hepimiz aynı evdeyiz. E, hepimiz aynı evdeyiz. Hepimiz evdeyiz. Hepimiz e, belli bir noktada aynı konuları, aynı başlıkları görüyoruz. Ve hepimiz bilgisayardan görüyoruz. Okul ortamı kötü olur, öyle olur böyle hiçbir şekilde bilemem. Ben kendi okuluma bile iki üç gün gittim. E, kendi liseme yani. Ve e, üç yüz kırk beni değiştirmedi. Hani herkes dedi ay kesin videodan sonra ağladı böyle, çünkü öyle bir ağladım ki gözlerim şişti. Ben niye üç yüz kırk aldım? Lanet olsun bu eğitim sistemi. Kesinlikle böyle bir şey yaşandı arkadaşlar. Ya da ne bileyim işte ya sen böyle misin ya, bu mudur senin o üç yüz kırk mı aldın işte ne kadar kötü, yuh sana, pes sana, öyle sana. üç yüz kırk senin için kötü bir puan olabilir. Sen dört yüz yirmi alıp ağlamaya devam etmiş, ağlamış olabilirsin. Alamadığın on puan için ağlıyor olabilirsin. Bunu yapmaya devam ettikçe eline geçecek olan tek şey ağrıyan bir baş, kaybedilen bir yaşam enerjisi ve ağrı kesiciler olur. Hani boşu boşuna bir yaşam enerjisi, boşu boşuna bir vücudundan su kaybı yaparsın. Çünkü hiçbir şey ağlasan da, sızlasan da, ister kendi duvardan duvara çarpsan da geri dönmüyor. Benim de pişmanlıklarım var ama hiçbir zaman ağlayarak e, bunları göstermedim. Ya pişmandım, pişmandım söylüyorum ama ağlayarak değil aslında. Çünkü bir şey değişmiyor. O kadar kötü yorum geldi ki işte. Ya sen bir de böyle mi söylüyorsun? Senin nasıl bu kadar yüzün var bunları söylemeye? Ben üç yüz kırklık bir öğrenciydim. dört yüz alsam diyecektim ki ben bunu nasıl yaptım? Ben kesin kopya çekmişimdir. Çünkü ben böyle bir öğrenciydim. Ki benim hani başkalarıyla kendini karşılaştırmaya meraklı olan insanlar için bunu söylüyorum. Bizim işte Melih vardı, Sema vardı, İrfan vardı, Nehir vardı. Ee, Varoğlu vardı. Bizim sınıfta bir sürü başarılı kız, bir sürü başarılı çocuk vardı. Ve hepsi de böyle hani arkadaşımdı işte biriyle ikisiyle önlü arkalı oturdum. Diğerleri bana matematik çalışmamda yardım etti. Hepsini biz dört yüz üstü bekliyorduk. Bir tane arkadaşımın üç yüz doksan civarı bir şey aldığını biliyorum. O da bizim buradaki okula gidiyor. Ee, Pendik'te benim araştırdığım tek okul P A L. Çok eskiden beridir burada var Pendik Anadolu. E, ortalamayla alıyor dediğim gibi ama benim ortalamam yetmemişti. Onun da ortalaması çok iyiydi o zaman. Yani ortalaması da hepsinin böyle doksandan yüzden giden öğrencilerdi.
Ama işte e, fende okuyan üçü dördü fende okuyor diye biliyorum. Bir Elif Anadolu'da okuyor sanırım. E, diğer erkek kesimde çok konuşmadım. Sınavdan sonra hiçbir fikrim yok. Ama yani onlar da böyle aldılar. Hani çok merak ediyorsanız başarılılar ne yaptı diye. Ha bir arkadaşım vardı. Kendisini de çok çok severim. Hiçbir zaman da bu puanıyla alakalı bir şeyim olmadı. Hani aa sen böyle mi aldın? Ay pis sen falan dediğim olmadı. E, dershaneye gitti, öyle yaptı, böyle yaptı ama sınavda stres yaptı. Düşük puan aldı mesela. Benden yüksek alacağını düşündüğüm bir arkadaşımdı. Ve hani böyle oldu. Ha şu an güzel bir okula mı gidiyor? Evet, güzel bir okula gidiyor. Çünkü e, onun ailesi hani başka bir okula gönderdi. Ama gitmeseydi benim okuluma da girebilirdi sanırım. Bilmiyorum. Tercih listesini düzgün yapsaydı girebilirdi. Bence tercih listesi onun biraz yanlıştı. Ona da söyledim zaten. Kimsenin arkasından konuşmuyorum yani. Neyse. Sonrasında işte böyle tercihler falan açıklanıyor. Puanlar açıklanıyor tabii ki. Ben zaten sınav sonrası doğru yanlışlarıma baktığımda hesapladığımda çıkan puan üç yüz elli yedi, üç yüz kırk yedi öyle bir şeydi. Ve ben üç yüz kırk aldım. Dediğim gibi tekrardan sonra üç yüz kırk aldım. Evet. Geçen videoda şey işte sonda söyleyen YouTuber tripleri falan filan. Arkadaşlar zaten YouTube'da bir video algoritması oluşturmak istiyorsanız, hani YouTube'da benim bir videom keşfete çıksın, işte analitikleri olsun istiyorsanız o videonun on dakikadan uzun olması gerekiyor. Kendi ben L G S sonucumu beraber öğrenelim demişim değil mi? Hani bir süreç belirtmişim orada size. Beraber. Hani ne yapmışım bu süreç sonunda? Bazıları hiç böyle ay nasıl stresli görüyor musunuz? Ben de böyle mi olacağım? Stres stres yok. Taktik maktik bam bam bam. Ah işte bunu mu almış? Çok güzel. Aynen bu şekildeydi. Şimdi bana şey diyeceksiniz. Ay ne gevşek insansın işte ay ne öylesin ay ne böylesin. Tamam, biraz gevşek bir insanım. Bunu <laughs> kabul ediyorum. Biraz rahat bir insan mıyım? Evet, biraz rahat bir insanım. Ama emin olun ki sınav sizi yemiyor. Kitabı açtığınız zaman böyle canavar kitap gibi içinden bir surat çıkıp sizi böyle <gasps> etmeye falan çalışmıyor yani. Asla öyle bir şey yok. Korkunuz sizin korkunuz, siz büyütüyorsunuz. Yine söylüyorum, bu benim düşüncem. Dünyada bu sınava giren, Türkiye'de bu sınava giren bir sürü farklı öğrenci var. Herkes de farklı düşünüyor. Benim de düşüncem bu şekilde. Evet, biraz stresim var mıydı? Vardı. Ee, kaygım var mıydı? Vardı. Yoktu asla diyemem. Herkesin vardır. Ama sonuç olarak sınavlar açıklandı. Hepimiz aynı okuldayız. Hepimiz aynı şartlardayız şu an için. Hani Harvard'da da okuyor olsam ben şu anda online eğitimde olacaktım. Ha, belki Amerika'da olacaktım. İngiltere'de mi okul onu da bilmiyorum. Ama yine de bilgisayara kalacaktım. Şu an Fen Lisesi'ne giden arkadaşım da bilgisayardan ders takip ediyor. Anadolu Lisesi'ne giden ben de. Meslek Lisesi'ne giden bilmem kişisi de oradan takip ediyor yani. Hiçbir şey değişmiyor. Kimse okula gidip de güllük gülistanlık yaşayamıyor şu an. Harvard'a giden insan da dışarı çıkamıyor. Ben de dışarı çıkamıyorum. Bu hiçbir şey değiştirmiyor. Önemli olan zaten bence üniversite sınavı. Çünkü lisede aldığınız eğitimi siz de belirleyebilirsiniz. Yani Siz kendinizi de geliştirebilirsiniz ya. İnternette çok güzel eğitimler var, onlar var, bunlar var. Yapmak istediğiniz sürece her şeyi yapabilirsiniz. Ben de yapardım, yapmadım. Yapsam daha iyi mi olurdu? Evet olurdu. Ama e, yani bu sınavdan korkacak hiçbir şey yok. Korkmayın. Siz büyütüyorsunuz. Böyle o korkuyu büyütüyorsunuz, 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 büyütüyorsunuz. L G S dönemine kadar herkes öyle bir bebek gibi ya işte böyle L G S süreci böyle dokuz ay falan ya. Böyle karn dokuz ay falan sürüyor değil mi L G S'ye hazırlanış süreci? Böyle bir bebek e, oluşuyor karnınızda. Herkes böyle geliyor agucuk bugucuk diye diyerek onu seviyor. Böyle kork diyorlar sana böyle. Kork diyorlar, seviyorlar böyle karnını. Böyle şişiyor, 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 şişiyor. L G S'ye giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, o bebeği doğuruyorsunuz. Ondan sonra işte aldığınız puana göre ki ay bu bebek çok güzel, ay bu bebek çok çirkin. Aynen bu olay. Dediğim gibi olay sizin nasıl baktığınız, bence aşırı büyütmeye <laughs> gerek olmayan bir sınav. Ee, tabii ki hayatımıza girdiğimiz ilk önemli sınav da bu oluyor sanırım eğitim hayatımızda. Onu da çok bilmiyorum yani. Belki siz dershanede falan da girdiniz falan ettiniz, bilmiyorum. Sona doğru böyle bir kafam şey olmaya başladı, karışmaya başladı, kusura bakmayın. Sonrasında işte böyle puanlar açıklandı. Ben öyle aldım tercih listesi. Bence tercih listesi çok çok önemli. Çünkü nasıl, ne diyeyim işte iki yüz elli ile üç yüz elli arası alan insanlar, özellikle bence iki yüz seksen alanla üç yüz elli arası alan insanlar Anadolu liselerine yerleşebilirler. Özellikle hani zaten üç yüz, iki yüz seksenden başlayıp işte dört yüze kadar olan insanlar Anadolu liselerine çok rahat yerleşebilirler. Tercih listesi bence çok önemli. Onu düzgünce araştırın, öğrenin. Rehber hocalarınız ders veriyor, onlarla konuşun, edin. Mümkünse ailelerinizi gitsin konuşsun. Ama hiçbir zaman ailelerinizin sizin adına karar vermesine izin vermeyin. Çünkü orada okuyacak olan sizsiniz. Bence bu şekilde. Benim ailem hiçbir zaman benim yerime karar verip aşırı baskıcı da bir aile olmadı zaten. Beraber tercihlerimizi yaptık. Üçümüz oturuyorduk bilgisayarın karşısında ve tercihlerimi böyle yaptık. Yani bence mesela arkadaşım diyorum daha düzgün bir tercih listesi yapsaydı benim liseme yerleşirdi. Onların tercih listesi biraz karışıktı. Onlar üç kere falan tercih yaptılar. Ben bir kere tercih yaptım. Kontenjan olsaydı tekrar yapabilir miydim? Evet yapardım. Bunun konusu da geçti. Ama kontenjan yoktu ve ben zaten olduğum okuldan mutluydum. Ee, bir okul vardı. İlke yazsam, hani ben ilke şu an gittiğim okulu yazdım. İkinciye de arkadaşımın gittiği okulu yazdım. Zeynep diye bir arkadaşımın. Ee, Zeynep'in gittiği okul ilke yazsaydı muhtemelen ona girecektim. Çünkü ilk sırada P A L vardı. Ee, ilki olmayınca direktman ikincisini atıyorlar sizi. Bu yüzden böyle hani yapın. Özellikle şey istiyorsanız mesela, e, özellikle bir okulu garantilemek istiyorsanız bence şeyi de deneyebilirsiniz. Riske atın ya da atmayın, bilmiyorum artık sizin kararınız. İlk e, sıraya böyle puanınızın yetmeyeceği bir okul koyun. İkinci sıraya zaten direktman Tam tutturabileceğinizi düşündüğünüz bir okul koyun. İkinci sıraya da size direktman o okula atacaklardır. O böyle kesinleşir. Hiç kimse ilk tercihine çok kolay yerleşmiyor. Öyle söyleyeyim. Yani benim gördüğüm hiç kimse ilk tercihine yerleşmedi en azından etrafımda sanırım. Neyse ki böyle böyle işte atlattık falan filan. Ben üç yüz kırklıktım. Tekrardan söylüyorum. Şimdi gelir ay çok kötü sen hala bir de konuşup tavsiye mi veriyorsun falan. Benim emeğimin karşılığı üç yüz kırklıktı kardeşim. Beni bir sal. Tamam yeter. Umurumda değilsin. Geliyorsun diyorsun sen kesin ağladın işte. Sen kesin üstünü kapatmaya çalış- Kapatmıyorum ya. Böyle tam yeter. Ben mutluyum. Mutluyum işte arkadaşlarımla mutluyum. Sınıfımdaki çocuklarla, sınıfımdaki kızlarla mutluyum. Öğretmenlerim çok güzel, çok da seviyorum. Sen alamadığın otuz puan için ağlamaya devam et. Hiçbir şey değişmeyecek. Fen lisesine git, Anadolu Lisesi'ne git. Hiçbir şey değişmiyor. Hepimiz onuncu sınıfta bir tercih yapıyoruz ki ben dil seçmeyi planlıyorum. Üniversite yallah postalanıyorsun. Ki zaten yok aklı olan matematik seçer. Aklı olan say-, e, sayısal seçer. Çünkü sözelde evet çok fazla iş imkanı yok. Benim teyzem sözelciydi mesela. Şu an öğretmen. Edebiyat öğretmeni lisede. İşte dokuzlara, onlara, on birlere, on ikilere ders veriyor. Ama ben dilci olmak istiyorum. Ben işte belki öğretmen olurum, belki tercüman olurum. Öyle olurum, böyle olurum. Hiçbir fikrim yok. Ama ben kesinlikle ya matematik seçmeyeceğim. Çünkü bu konuda bir yeteneğim yok. Türkçe'de zaten çok bir imkan yok. Ben dilci olacağım. İstiyorsan sen git sözelci ol. Ama bana göre sözelci olmaya da değmez. Sözelci olunca insanlar sana diyor ki doktor ol, avukat ol, hukuk ol, hukuk oku, mühendis ol. otuz yaşına kadar masa başına oturup çalışacaksın. Aldığın para iyi mi? O İyi. Ben otuz yaşına gelmişim. Parayı ne yapayım mesela? Ya, ya, yaş otuz beş. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrüne. Ne yapacağım ben o kadar parayı? İstersen on bin lira ver ben doktor olduktan sonra. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben otuz yaşımdan sonra? Benim, ben eğlenmek istiyorum. Ben yirmi birimde e, yurt dışına gitmek istiyorum. Ben okumak, e, eğlen, okurken eğlenmek istiyorum. Kafamı böyle kitabın içine sokup vücudumdaki bağları incelemek istemiyorum. Hani <laughs> ben doktor olmak istemiyorum. Ben sayısal okumak istemiyorum. Ben dil istiyorum. Bu da çok eleştiriliyor. Herkes diyor ki işte aa işte sen aç kalırsın. Ben kalıyorum, sen kalmıyorsun. O yüzden konuyu kapat lütfen. Hani bu şekilde saygı duymanız gerekiyor. üç yüz otuz mu aldın? Ee, iki yüz seksen yürü. Aldım bitti. Tamam, üniversite bu sana ders olsun. Üniversitede daha iyi bir puan al. Ya da istiyorsan böyle devam et. Kimsenin eğitim hayatı beni ilgilendirmez ki. Ben burada tavsiye veriyorum. Ben yaşadıklarımı anlatıyorum. Benim gibi bir insansanız ya da bana katılıyorsanız bundan sonrasında devam edersiniz. Lütfen artık üç yüz kırk hakkında bir şey duymak istemiyorum. Çünkü yordunuz ya. Beni cidden yordunuz. Hani kesin ağladın.
Çok mutluyum. Hiç ağlamadım. Bak az önce de oje sürdüm. Öyle bir mutluyum yani. Bu şekilde arkadaşlar. Kimsenin hangi, kaç aldığınız hakkında size söyleyebilecek emin ol ki tek bir lafı bile yok. Ha, anneniz, belki abiniz, ablanız. Bence onların da yok. Bu sizin puanınız. Gelecekte siz bununla yaşayacaksınız. Bu puanmış sizin alacağınız. Siz bu kadar çalışmışsınız. Ha, burada çalışıp da emeğini alamayan birçok insan var. Bundan bahsetmiyorum ama ben bu kadar çalıştım. Ben hep üç yüz elli e, olacağını düşünüyordum puanımın. Girmeden önce de girmeden sonra da. Ve ben de böyle aldım. Öğretmenlerim de benim için gördüğü buydu. Rehber öğretmenimin de oyunda buydu. Ve ben bu puanı aldım ve bundan mutluyum. O yüzden lütfen, e, normalde bunu canlı yayın olarak yapacaktım ama biliyorsunuz böyle teknik <laughs> olaylar falan filan oluyor ve canlı yayın yapamadım. Aşağıda sorularınız varsa sorun, okulum dışında seve seve cevaplarım. E, tavsiyedir, odur budur. E, muhtemelen çok gevşek bir insan olduğum hakkında çok yorum alacağım ama ben sadece oldu bitti bir insanım. Olmuş bitmiş, ne yaparsam yapayım geri gelmeyecek olaylar için canımı sıkmayacağım ve önüme bakacağım. Umarım siz de böyle yapıyorsunuzdur. L G S'den korkacak hiçbir şey yok. İçinizde büyüttüğünüz bir bebekten hiç farkı yok. O yüzden bunu yapmayın ve çalışın. Ne kadar çalışabiliyorsanız, ne kadara gücünüz yetiyorsa çalışın. Dershaneye gitmenize gerek yok. Öyle böyle yapmanıza gerek yok. Ha, karşılığınızı alamazsanız oturun ağlayın. Ama çalıştığınız kadarını alıyorsanız ve hala başka bir şey için ağlıyorsanız lütfen bunu da yapmayın. Ve emin olun her şey çok güzel olacak. Zor bir dönemdeyiz. Bu dönemde sınava girmek çok çok zor bir şey. Ama olacak her şey inşallah çok daha güzel olacak. Çok daha güzel puanlar alacaksınız. Korkmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlarda soru sormayı unutmayın. Elimden geldiğince de cevaplayacağım. Bay bay.